Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dev bir abur cubur alışverişi yapacağız. Abur cubur kelimesini söylemek bile beni çok mutlu ediyor. Sanki o abur cuburların hepsini yemiş kadar oluyorum. E bir de başına dev sözcüğü eklenince daha da bir heyecan verici oluyor. Ama bu videonun çok daha heyecan verici bir yönü var benim için. Çünkü bugün bu videoda gördüğünüz her şey siz takipçilerinden birinin olacak. Instagram'dan yapacağım bir çekilişle. Evet, hiçbirini yemeyeceğim arkadaşlar. Sepetime dolduracağım, alacağım, eve götüreceğim ve sizlerden birine yılbaşı öncesine kadar hediye edeceğim ki yılbaşı akşamı böyle bol bol televizyon karşısında yiyin, kiloları alın diye. Artık iyilik mi yapıyorum, kötülük mü bilemedim. Bu arada abur cubur demişken de öğretmenlik damarım tuttu. Abur cubur biliyorsunuz bir ikileme. E, ikileme oluşumuna göre nasıl bir ikileme abur cubur? Bunu yorum olarak videonun altına özellikle gençlerden bekliyorum. Hocam burada da mı ders dediğinizi duyar gibiyim. Kusura bakmayın arkadaşlar, edebiyat her yerde. Biz bugün alışveriş için Carrefour'a geldik. Çünkü burası oldukça geniş. Hem pandemiden dolayı böyle tıkış tıkış olmaz. Rahat rahat böyle insanlarla çok dip dibe olmadan alışverişimizi yaparız diye düşündük. Ve tabii ki yanıma kameramanım, menajerim <laughs> aynı zamanda ve resmi sponsorum canım kocişimi aldım. Market arabamı da aldım. Alışverişe başlıyorum. Ben alışverişe başlarken sizler kanalıma abone olup bildirim zilini açıp bu videoyu da likelarsınız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Yalnız benim markete girer girmez Pringles reyonuna gelmem de e, bilmiyorum yani direkt beni burası çekti. Zaten böyle yılbaşı deyince, abur cubur deyince Pringles geliyor. Barbekülü var, soğanlı, peynirli var bir şey. Direkt sadece peynirli de var ama benim sevdiğim klasik, fakat klasiği göremiyorum, orijinali. Evet, orijinal burada bitirmişler orijinali, biliyor musun? üç dört tane kalmış. Hemen sepetimize atalım. Bence bunu herkes, yani hepiniz seversiniz diye düşünüyorum. O yüzden bu biraz böyle kırılmış olabilir. Biraz arkalardan alacağım. Şöyle benim de huyumdur. Markette en öndeki şey hep böyle kullanılmış gibi <laughs> geliyor niyeyse. Arkadan alıyorum. Evet, sizler için orijinal Pringles'ı seçiyorum ve sepete atıyorum. Hadi bakalım. Cipslerle devam ediyoruz. Hemen durmuyoruz. Şöyle geliyoruz. Oo, cips reyonu. Arabamı kenara park ediyorum ve cipslerin arasında kayboluyorum. Öyle tek cips olmaz. Biraz böyle mideleri karıştıralım. Değil mi? Yani öyle acılı şeyli. Bir kere Doritos. Bunu alıyorum ama kime gidecekse bu hediye, şimdiden söylüyorum, bunu dip sosla yemenizi tavsiye ediyorum. Dip sos yapmayı bilmiyorsanız, yoğurtlu dip sos yapmayı bilmiyorsanız bana özelden yazabilirsiniz. Harika bir dip sos tarifim var. Hemen sizlere ulaştırabilirim. Bir dakika dur, sepete en son koyacağım. Onun dışında sevgili kameramanım benimle gelebilirsin. Şimdi biraz favorilerden gidelim. Ahmet'in favorisinden başlıyorum. Hadi ona bir kıyak geçeyim. Sonuçta resmi sponsorumuz. Ona şöyle e, orijinal, biz hep yani orijinal şeyleri seviyoruz. Ruffles alalım. O çok seviyor. Benim favori cipsim ise her zaman Lay's yoğurt mevsim, e, neydi o ismi? Yoğurt ve mevsim yeşillikli. Bunun eskiden ismi Hasat Şenliği'ydi. Böyle dört beş sene önce. Ben bunun ismini hep böyle biliyorum. Hasat Şenliği. Bence bu üç cips güzel oldu. Bunları da sepete atıyorum hemen. Onun dışında bakayım. Yani Pringles aldık. O da klasik. Baharatlı olarak Doritos aldık. Cips bu kadar yeter diye düşünüyorum. Hadi devam edelim diğer reyonlara.
Cipsleri aldık, çok güzel ama cipslerin yanında güzel ve çeşitli içecekler almak istiyorum. Öyle tek bir çeşitle sınırlı kalmayacağız. Ama tabii ki ilk tercihimiz kola olacak ve benim tercihim Coca-Cola'dan yana. Ama şunu almak istiyorum çünkü yılbaşı özel serisi. Hatta bundan şöyle iki tane almak istiyorum. İki kalbi birbirinden ayırmak istemiyorum. Ne kadar aşk doluyum değil mi? Hemen bunu sepete atıyorum. Hemen devam edeceğim. Böyle e, tek şeyli içecek almak istiyorum. Büyük boy almak istemiyorum ki çeşit çok alayım. Fanta atalım hemen. C vitamini. Ne kadar C vitamini de olsa asitli, zararsız ama abur cubur bu demek değil mi? Sağlıksız beslenmek. Çok kötü bir örneğim. Devam ediyorum. Tamam, buraları olmazsa keseriz hayatım montajda. Böyle sağlıksız bir örnek teşkil etmek istemiyorum. Gazoz istiyorum ama şöyle size farklı bir gazoz alacağım. Bakayım beklediğim şey var mı? Var. Evet, sizlere klasik Beyoğlu gazozu alacağım. E, çünkü e, kendisi Galata Köprüsü'yle <laughs> dizayn edilmiş. Bunu yakından artık kazanan kişi inceler. Bunu da sepetime atıyorum. Fakat sadece bakayım. Aa, şunu da mı alsam? Dayanamıyorum, tamam. Neden benim sevdiğim şeylerden mahrum kalasınız ki, siz de için diyorum. Bunu da Schweppes'i de koyuyorum. Schweppes sevenler de oluyor çünkü. Belki Fanta sevmezlerse. Bir de e, tabii ki biz birazdan bisküvi, böyle çikolata gibi tatlı şeyler de alacağımız için onun yanında da içebileceğiniz soğuk kahve alacağım. Kahve içmeyi çok seviyorum biliyorsunuz. Özel kahve saatlerim var her gün. Şimdi bir bakalım, Ice Coffee Mako var, latte var. Ben latte'yi tercih edeceğim sizler için. Çünkü benim damak zevkime bu uyuyor. İnşallah size de uyar. Bunu da atıyorum hemen sepete. Hadi devam edelim. Tabii ki abur cubur demek, e, yiyecek içecek demek ne demek? Çit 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 çekirdek demek. Benim çekirdekte tercihim bol tuzlu. Bir de sizlere barbekü soslu yer fıstığı alacağım. Çünkü bu benim de çok sevdiğim şey. Barbekü sosunu zaten çok seviyorum. Yer fıstığını ayrı seviyorum. İkisinin birleşimine bayılıyorum. Bunları da sepete atıyorum. Şimdi öyle bir reyona geldik ki tatlı tuzlu mideleri karıştırıyoruz arkadaşlar. Ne var ne yok alıyoruz. Artık bunu hediyeye alanlar beni iyi mi anar, kötü mü anar bilmiyorum. Yani böyle mide zafiyetimi geçirir, e, kalorileri alır sonra bana bana böyle kötü laflar mı söyler bilemiyorum yani. Şöyle başlayayım. Bunu yani benim damak zevkime göre şeyler alacağız dedik ama Çizi'nin peynirli kremalı milföy böreği. Ben hiç denemedim. İlk siz deneyin benim yerime. Artık yiyen kişi bana yorumlarını atar. Onun dışında pizza kraker çocukluğumdan beri çok seviyorum. Gong, bu da bizim Ahmet'in favorisi, çok sever. Ben de bir ara çok seviyordum ama o kadar çok yedim ki böyle belli bir şeyi çok yiyince insan bıkıyor ya. Öyle bir şey oluştu bende. Bunları hemen atayım, devam ediyoruz. Burada hiç durmadan ben crispy çok seviyorum. Neylisini tercih edelim. Baharat çeşnilisi var. Bu çok acılı. Normal baharat çeşnilisi mi? Bakayım şuna. Bu neyli? Peynirli soğanlı. Yiyelim arkadaşlar. Peynir, soğan fark etmez. Bunu alalım diyorum. Yani çubuk kraker biraz artık klasik geliyor ama onun böyle patlayan şekerlisi, acı baharatlısı var. Aa bak, benim öğrenciler şunu çok seviyor. O yüzden bundan alacağım aklıma. Ben bunu <laughs> yemedim ama öğrencilerden gördüğüm için biliyorum. Bunu atacağım sepete.
Burası hep çubuk kraker olarak devam ediyor. Çubuk kraker aldık zaten. Birazcık şöyle yönümüzü, rotamızı tatlılara doğru çevirelim. Çok sevdiğim bir şey var burada. Hemen gözüme çarptı. Tabii ki gönlü bol. Denemeyen varsa mutlaka denesin. Frambuazlı. Bayılıyorum. Onun dışında şu çikolatalı kurabiyelerden de mi alsak? Mutluluk veriyor çikolata. Bence alalım. Bunu da atıyorum hemen. Bakayım. Burada neler var? Şöyle benim sevdiğim şeylerden gitmeye çalışıyorum olabildiğince. Burçak, evet, şu sütlü çikolatalı şeyini çok seviyorum. Bunu da hemen sepete atıyorum. Başka bakıyorum. Bakıyorum sponsorum benimle beraber geliyor, geliyor, geliyor. Evet, çok sevdiğim bir şey var. Bunu böyle e, üniversitedeyken çok fazla yiyordum herhalde. Sultani'nin üzümlü kepekli bisküvisi. Bunu da alıyorum. Bunu da attım. Evet, şöyle devam edelim. Bakalım diğer tarafta neler var. Biraz bu reyonun devamı var. Oraya doğru gidelim. Hadi. Geldik biskolataya. Biskolata çok severim. Tabii ki çeşitleri var. Çikolatalı, portakallı ve frambuazlı olarak. Ama tahmin etmek çok zor değil. Benim favorim frambuazlı. O yüzden sizlere de frambuazlı alıyorum. İnşallah seversiniz. Şurada hemen kek reyonu var. Hani kek çok sevmem ama sizler için bir tane kek seçeceğim. Yani böyle portakallı var, ne bileyim meyveli var, çikolatalı var. Genelde çikolatalı kek sevilir. Ama benim kek konusunda damak zevkim kesinlikle bu. Havuçlu, tarçınlı, cevizli kek. Ben bunu evde kendim de yapıyorum. Çok güzel oluyor. Sizlere de alayım. Bir kere rengi çok güzel, turuncu. Geldim gofret reyonuna. Gofret deyince sizin de aklınıza böyle gofret reklamlarındaki böyle bir gofret aldığınızda böyle ısırdığınızda o çıtırtıyı duyma ihtiyacı geliyor mu? Benim öyle oluyor ama birçok gofrette bu mümkün olmuyor. Ama benim bu konuda bildiğim iyi bir gofret var. Gelin sizi götüreyim. Aslında çoğunuz biliyorsunuzdur. Hoşbeş. Hoşbeş gofretinde ben ısırdığım an o çıtırtıyı duyuyorum. O yüzden şimdi hemen Hoşbeş alıyoruz. Hadi Hoşbeş. Hoş yiyelim. Boş. Evet, hoşbeşimizi alıyoruz. Ben tercih olarak fındıklı kremalıyı seçiyorum. Böyle muzlu falan çok ilgimi çekmiyor gofrette. Bir de bir de rulokat çok güzel. Şöyle bir de size rulokat alayım. Bunun da yine fındıklısı. Yani çeşitleri çıkıyor ama şöyle şu daha kolay alacağım. Çeşitleri çıkıyor ama ben bunu çok seviyorum. Küçüklüğümden beri de yiyorum severek. Bu da çok çabuk bitmiyor mu ya? Böyle atıyorsun ağzına hemen bitiyor ya. Çayın yanında çok iyi gidiyor, tavsiyem. Alışverişe minik bir mola verip sizlere harika bir yeni yıl mesajı vermek istiyorum. Biraz farklı bir mesaj olacak. Umarım beğenirsiniz. Sizler için düşündüm bunu. Dilerim ki yeni yıl yani iki bin yirmi bir koronanın bitip de özgürce sevdiklerimize sarılabildiğimiz, bol bol güldüğümüz, hataları affedebildiğimiz, içimizden gelenleri özgürce söyleyebildiğimiz bir yıl olarak başlar. Yeni yıl mesajımızı da verdiğimize göre şimdi nereye gidiyoruz? Çikolata reyonuna gidiyoruz. Çikolata demek mutluluk demek. Hadi mutluluk komasına girelim.
Bu alışverişte benim sevdiğim şeyleri alacağım <laughs> demiştim. Umarım siz de seversiniz demiştim. Çikolatada favorilerim Dido'nun bu Ruby'si. Bunu alıyorum. Bunun dışında Coco Star çok severim, Hindistan cevizli. Onun dışında karamelli şeylere bayılırım. O yüzden Caramio yine favori çikolatalarımdan biri. Bir de bunu ben çok sevmiyorum ama böyle genelde genç nesil bunu çok seviyor diye aldım. Belki bu hediyeyi kazanan kişi de sever diye düşündüm. Laviva alıyorum. Bunu da sepete attım. Bu arada bu Metro ve e, Coco Star çikolataların beşlilerine çok güzel böyle esprili mesajlar yazmışlar. Mesela ben bunu çok beğendim. Ya kankanın da canı çekerse. Evet arkadaşlar, ya kankanızın da canı çekerse. Lütfen bu hediyeleri, bu abur cuburları, abur cubur demeyi çok seviyorum. Abur cuburları kazanan kişi kankasıyla da paylaşsın. Çok önemli yani bunlar. O ne? Ahmet bana bir paket uzatıyor. Ne bu? Bana bir mesaj mı? Ofiste çekmecem boş mu kalsın? Yani diyor ki ofiste çekmecem boş aşkım, bana da bu çikolatayı al. Alayım be. Sana da bunu alayım ya. Ne olacak? Kim demiş jelibon reyonu çocuk reyonudur diye? Kim demiş jelibonu sadece çocuklar yer diye? Hepimiz çocuğuz. Hepimizin içinde bir çocuk var. Benim içimde hala var. Ve ben jelibonu gerçekten çok seviyorum. Hatta çok mutsuz olunca böyle jelibonu şapur şupur yemek çok hoşuma gidiyor. Ama jelibon öyle bir şey ki bin bir çeşidi var. Aslında jelibon bir marka. Diğerleri onun türevi, Haribo vesaire var ama genel adı jelibon olmuş artık. İşte kolalısı var. Şunu hatırlayan var mı? Hemen gösteriyorum şöyle. Bunu çocukluğumuzda çok kullanıyorduk. Dişli. Böyle hatta bunu dişine geçirenler var mı? Bunu hatırlayan var mı? Ama o çok iğrenç bir şeydi. Onu niye yapıyorduk bilmiyorum. Tabii ki bunu tercih etmeyeceğim. Ama sizleri jelibonsuz bırakmayacağım. Benim tercihim klasik Haribo, Haribo'nun ayıcıklısını çok seviyorum. O yüzden bunu alacağım. Tadını da gerçekten efsane buluyorum. Bunu da sepetime hemen atıyorum. Burada ne buldum biliyor musunuz? Pisa Kulesi'ni buldum. Sizi İtalya'ya getirdim. Hem de bu Pisa Kulesi o bildiğiniz Pisa Kulesi değil. Bu devrilmemişi ve Pringles'tan yapılmışı. Hayatım senden bir ricam var. Ben Pringles almak istiyorum ama en üst raftakini istiyorum. Ne yapmamız <laughs> gerek? Arkadaşlar, kırtasiye reyonundan tesadüfen geçiyorum. Bakmadan geçmeye çalışacağım. Almadan duramıyorum. Biliyorsunuz en sevdiğim alışveriş kırtasiye alışveriş. Gidelim, hızlı geçelim burayı. Burada çok sevdiğim bir şeyi yakaladım. O da M and M's'ler. Biz M and M's'leri gerçekten çok seviyoruz ama e, M and M's'lerin yurt dışında böyle çok dev büyük paketleri oluyor. Hatta biz Londra'da M and M's mağazasına gitmiştik. M and M's World'e giriyoruz. İçerisi harika bir çikolata kokusuyla kaplı. Oh.
M M's World harikaydı. İçeriye girdiğiniz zaman çikolata kokusu sarıyordu. Bir ara paylaşırım story'imde, onu da görürsünüz. Bunların böyle büyük boyları satılıyor ve biz öyle almayı tercih ediyoruz. Hatta size sözüm olsun. Şu pandemi bitip de ilk yurt dışı seyahatine çıktığımda dönüşte havaalanından size büyük boy M M's alıp çekilişle hediye edeyim. Evet, şimdi biliyorsunuz ki yılbaşı dört gün sürecek. Yani Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. O yüzden bol bol yiyeceğiz. Şimdi Çereza'nın serileri var biliyorsunuz. Sinema. Bunu yalnız sinema izlerken, yani başka bir şey de yiyemiyorsunuz. Ona göre her şeyi kuralına göre. Görmeyeyim yani. Bu T V, bunu televizyon izlerken dizi falan. Sakın öyle Netflix falan değil yani. Tamamen dizi izlerken, te-, e, televizyon izlerken. E, popcorn kesinlikle sinema filmi izlerken yiyorsunuz. Yani her şeyi kuralına göre oynayalım arkadaşlar. Bu böyle ilerlerken kaptırdım, <laughs> devam ediyorum ama Chips Master klasik deniz tuzlu mu? Deniz tuzlu diyor. Kabuklu diyor. Kabuklu patates cips yedin mi sen hiç? Enteresan. Bunu benim için denerseniz sevinirim. Beğenirseniz ben de denerim. Söz verdiğim için açıp yemeyeceğim. Bunu da koyuyorum. Kendime almıyorum. İlk sizden yorum bekliyorum. Bunu da attım sepete. Bu yılbaşında maalesef ki sevdiklerimizle olamayacağız. Tabii evinde ailesiyle yaşayanlar hep ailesiyle olacak. Ben eşimle olacağım. İki kişi geçireceğiz. Böyle sevdiklerimizi davet edebileceğimiz, birlikte kutlayabileceğimiz bir yılbaşı olmayacak. O yüzden bence biraz kendimizi abur cubura, yemeye, içmeye vereceğiz. Artık bu hediyeyi, bu abur cubur hediyesini kazanan kişi diyorum ya, beni iyi mi anar, kötü mü anar bilmiyorum. Biraz kilo alacak, biraz sağlıksız beslenecek ama aynı şeylerden yılbaşında muhtemelen ben de yiyor olacağım. Artık karşılıklı storyler paylaşırız. Hepimiz ne yiyoruz, ne içiyoruz diye. Bir de dört gün süreceğini düşünürsek bunları biraz günlere bölerek yemeliyiz diye düşünüyorum. Şimdi ben market alışverişimi tamamladım. Umarım damak zevkim sizlerle uyuşuyordur. Böyle farklı, değişik denememi istediğiniz abur cuburlar varsa onları da yorum olarak bekliyorum. Videonun başında sorduğum e, dil bilgisi sorusunun <laughs> cevabını da mutlaka bekliyorum. Unuttum sanmayın. Bir öğretmen asla böyle bir şeyi unutmaz arkadaşlar. Şimdi ben kasaya gidiyorum. Ödememizi yapacağız. Sonra bunları ben bir güzel evde paketleyip sizler için saklayacağım. Bu video yayınlandıktan bir iki gün sonra da Instagram hesabımda bunu paylaşacağım ve bir çekiliş yapacağım. Çekiliş şartlarını o postun altında açıklamış olacağım. O yüzden beni Instagram'dan da takipte kalın. Şimdi ben kasaya ödeme yapmaya gidiyorum. Oradan evime geçiyorum. Biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı da var. O bitmeden eve de yetişmem lazım. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildiri butonunu açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Herkese iyi seneler diliyorum.